Türkiye giderek büyüyor ve enerjiye ihtiyacımız var ama biz çok fazla tüketiyoruz. Gereksiz yere çok fazla tüketiyoruz. Enerjimizin yüzde yetmişini yurt dışından alıyoruz. Geri kalanını da kendi kaynaklarımızla kullanmaya çalışıyoruz. Rüzgar gibi, güneş gibi alternatif enerji kaynaklarından fazla yararlanamıyoruz. Geriye ne kalıyor? Su. Suyun gücünden yararlanmaya çalışıyoruz. O yüzden Türkiye'de yüzlerce H E S projesi var ve her H E S bir vadinin, bir doğal güzelliğinin yok olmasına neden oluyor. Biz bu güzellikleri geleceğe taşımak zorundayız. Enerjiyi kullanırken lütfen dikkatli olalım. Açık bıraktığınız bilgisayarlar, televizyonlar, gereksiz yere çalışan her alet, bunların düğmesine bastığınız anda bu vadilerden bir tanesini kurtarmış olacaksınız. Eğer bunların hepsini açık tutarsanız bu vadileri yavaş yavaş hepsini kaybedeceğiz.